Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Ee, elimde yine kendim tasarladığım bayan ve e, bebek örgülerinde çok hoş duracak güzel bir modelim var. Modelimin yapılışı kolay. Anlatırken de göreceksiniz anlatımında. Bunun ön yüzünde arttırmalar ile başlıyoruz. Arka yüzünde de kestirmeleri var. Yani toplamda iki sıra her bir ilmek üzerine kuruluyor. Tek ilmek üzerine kuruluyor e, modelimiz. E, yalnız şu sonunda artan tek bir ilmeği e, her ön yüzünde kenar ilmeğiyle birlikte alarak e, bunu bu şekilde e, örgünün içinde bunu sindiriyoruz. Eritiyoruz yani ilmek sayısını sabit tutmuş oluyoruz. Onu sindirmezsek her seferinde bir ilmek artacaktır. E, bunu engellemek için buna dikkat edelim. Her ön yüzünü örerken en sonundaki ilmeği e, kenar ilmeğiyle birlikte alıyoruz. Evet, arka yüzü de böyle. Evet, hafif kabarık duran, şu şekilde göstereyim. Diş diş duran çok hoş bir model. Yapılışı da e, güzel, eğlenceli, kolay ilerleyen, fazla dikkat gerektirmeyen güzel bir model. Şimdi anlatımına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Modelime başlamadan önce düz örgüyle birkaç sıra düz örüyorum. Ee, yanlarda da örgümün kıvrılmaması için kenar ilmekleri bırakıyorum. Evet, kenar ilmeklerimi örerek başlıyorum. Evet, modele geçiyorum. Burada e, ilmeğimin arkasından girip ipi dolayıp çıkartıyorum. E, ilmeğimi bırakmıyorum. E, buradan da bir ilmek çıkartıyorum ilmeğin içinden. Şimdi bırakıyorum. Evet, hemen yandaki ilmeğe de aynı şeyi yapıyorum. Hemen ilmeğimin arkasından girip bir ilmek çıkartıyorum. Şimdi ilmeğin içinden giriyorum bırakmadan. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Bırakıyorum şimdi. Evet, yine yandaki ilmeğe de aynı şekilde hemen arkasından girip ipi dolayıp evet bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğin içinden de bir ilmek çıkartıyorum. Evet, böyle böyle sırayı tamamlıyorum. Evet, sıranın sonuna kadar ördüm, tamamladım. Ee, örgümü arka yüzüne çeviriyorum.
Evet, arka yüzünde de yine kenar ilmeklerimi örerek başlıyorum. Evet, kenar ilmeklerimi ördüm. Ee, burada e, her ilmekten e, bir ilmek artırarak iki ilmek elde ettim, etmiştim. E, bu bunun birini en baştakini sadece, yani bunun sıranın başında yapıyoruz. Diğerlerinde yapmayacağız. Evet, en baştakini ters örüyorum bir, bir ilmeği. Evet, bunu ters ördüm. Şimdi kalan ilmeğimi de bu hemen yandaki çiftli ilmekte ilmeğin en başındakiyle birlikte alacağım. İkisini bir alıyorum. Evet, şimdi o iki ilmeğin kalanını yine yandaki iki ilmeğin en başındakiyle, başındakiyle yani e, biriyle birlikte alıyorum. İki ilmeğin birini birlikte aldım. Yine kalan ilmeğimi diğer ikili ilmeğin başındakiyle birlikte alıyorum. Tabi bunları tersten yapıyorum, böyle ters örgüyle. Evet, yine kalan ilmeğimi diğer çiftli ilmeğin başındakiyle birlikte aldım. Yine bir ilmeğim kaldı. Onu da böyle böyle bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıranın sonuna kadar ördüm. Burada yine ikili ilmeğimin en başındakini bu taraftaki ilmekle birlikte ördüğüm için bu ikili ilmeğin biri tek kaldı. Bunu kenar ilmeklerine birlikte almıyorum. Sıranın başında yaptığım gibi bir tane ters örgüyle bunu örüyorum. Evet, ters örgüyle ördüm. Bunu da böyle bu şekilde e, burayı tamamladım. Evet, örgümü ön yüzüne çeviriyorum. E, Burada da yine e, ilk sırada yaptığım gibi tekrarıyla modelimi devam ettireceğim. E, Kenar ilmeklerimi örerek başlıyorum. Evet, bundan sonra yine tekrar edeceğim desenimi, fakat burada bir tek ilmek bırakmıştım. E, Bunu yine aynı şekilde ilk sırada yaptığım gibi bu tek ilmeği de böyle iki tane e, çiftli ilmek şeklinde arttırıyorum. E, yine ilmeğimin arkasından girip yine çiftli ilmek yapıyorum. İki tane çift oldu. Bir çift oldu yani ilmeğim. Yine de bu şekilde. Evet, böyle sıranın sonuna kadar geleceğim. Sonra oradan yine ufak bir ayrıntı var. Onu da anlatacağım. Evet, sıranın sonuna geldiğimde e, burada en sonda, yani bir alt sırada e, bunu tek bir ilmek olarak örmüştüm. E, bunu da e, bu yandaki kenar ilmeğiyle birlikte alıyorum.
Evet, böylece ilmek sayımızı e, de yine aynı seviyede tutmuş ol, oluyoruz bu şekilde yap yapınca. Yine örgümü arka yüzüne çevirip aynı şekilde bu e, arka yüzündeki kestirmelerimi yapıyorum. Kenar ilmeklerimi ördüm. Evet, yine e, bu iki ilmeğin gördüğünüz gibi her ilmek çiftli çiftliydi. E, bir alt sırada bunları çiftli yapmıştık. Şimdi bunların en başındakini yine tek örüyorum ters örgüyle. E, bunu sıranın başında yapıyoruz sadece, söylediğim gibi. E, önceden söylediğim gibi. Yine son kalan ilmeği e, ters örgüyle hemen yandaki çift ilmeğin en başındakiyle birlikte alıyorum. Evet, yine kalan ilmeği diğer ilmekle birlikte alıyorum. Evet, hepsini bu şekilde sıranın sonuna kadar hallettikten sonra e, yine sonda kalan ilmeği, şu ikili ilmeğin biri yine tek kalacak. Bunu da yine e, ters örgüyle tek öreceğim. E, bu şekilde desenimi tekrar ettireceğim. E, anlatımı bu kadar. E, İnşallah beğenmişsinizdir. Anlaşılmayan herhangi bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.